Evet abi, kusura bakmayın. <laughs> Kaydı başlatmayı unutmuşum. Ama çok bir şey zaten yapmadım. Şeye geldim, bu North East'e git diyordu ya. Daha hani hırsızı bulmaya geldim yani, merak etmeyin. Ve tabii ki artık baltamız olduğu için bu ağaçları falan kesebiliyoruz. Hatta ilk ağacımızı keselim abi. Bakalım nasıl olacak. Evet, 1, 2, 3 vuralım. Evet, 3 vuruşla devirdi. Kaç geldi ama? Aşağı bir yere iniyoruz bu arada buradan. Ne oluyor abi? Aha. Oh, bu ne? Merhaba. İşte bu kadar. <laughs> Evet, direkt anladı bizim hırsızlık için geldiğimizi. Ben de diyorum ki ben bela istemiyorum. Belaya bulaşmak istemiyorum. Sadece arkadaşıma yardım etmeye çalışıyorum. Buralarda yeniyim. Benim ismim Tugi. Ha ha ha. Bela istemiyor musun? Benim ah çok klasik bir benim işte ortanca ismim Bela falan. Benim ikinci ismim Bela. Seni neye rahatsız ediyorum? İşte kötü bir adam olmakta çok da iyi değilim diyor. Doğal olarak gelmiyor diyor. İlk defa duydum. Tamam abi, sır saklı, benim şeyim buradaki varlığım falan sır olarak kalsın dedi. Okey diyorsun. Evet, o kadar kötü bir insan değilsen, kötü bir bad guy değilsen yani. Bana diyor köylülerin şeyini geri verir misin? O da diyor ki hayır diyor, ilgilenmiyorum diyor. Anlamadın diyor. Burada diyor daha iyi yapacak hiçbir şey yok diyor. Ben diyor çalma olmasa diyor, hırsızlık olmasa diyor hiçbir şeydim diyor. Burada diyor bir anlaşmaya varabiliriz. Ben diyor bir demirciyim. Sana diyor eğer ki sağlıklarını geri verirsen diyor ne istersen diyor demircilik olarak verebilirim sana diyor. Ne istersen yapabilirim sana diyor. Yani diyor sana diyor yeni bir hobi kazandırabilirim diyor. Evet, diyor ki o diyor demirci diyor. İlgileniyorum şu an, ilgi çekici diyor. Diyor ki beni ne gaza getirir biliyor musun diyor. Knitting. Knitting mi? Okey. Hayır, hiç şu an hiçbir şey bende çağrışmadı. Aa, needles.
Needles istiyor bizden. Yani örme çubuklarını istiyor. Okey. Hiç sıkıntı değil. Tamam. Diyor sen bana güzel bir şey getirsen ben diyor işte sweater'ı tamamlarım diyor. Ördüğüm şeyi tamamlarım diyor. Artık diyor bir anlaşmamız var dedim biz de. Evet, bize eşyayı da verdi. Büyük ihtimal yani yok, needle zaten yapmayı biliyoruz. Ama bu arada tek attık. Yani North East'te direkt gittik ve bunun yerini bulduk. O da güzel. Biraz daha ağaç... Ay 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 ya hayır hayır ya. Keşke yarıda iptal edebilsek yani inip çıkması da ama oyunda galiba öyle bir mekanik yok maalesef. Ama sıkıntı değil, sıkıntı değil. Evet. Şu ağacı da kesebiliyor muyuz? Hayır. Buradakini kestik, buradakini kesemiyoruz. Ama artık baltamız olduğu için her yere girip çıkabileceğiz. Yani kapalı yerler bizim için artık bir problem değil. Mesela burası. Çok tehlikeli gözüküyor ama. Hadi bakalım birazcık maceraya atılalım. Merhaba. Oo. Ah diyor zavallı. Sıkıştın mı sen diyor. Merak etme diyor, seni kurtaracağım dedik. Çok fazla görev oldu. Bunu neyle kurtaracağız bu arada? Bak şimdi buna needles lazım. Buna needles lazım. İpleri kesmemiz lazım ama. Aa, bıçak. Bıçak yapabiliriz. Belki o bıçakla kesebiliriz. Mesela buradan böyle biraz dolaştık. Hayır, daha o kadar dur. Birazcık hem de şey topluyoruz abi. Odun topluyoruz. Anladın mı? Mesela bunu kestik. Bunu kestik. Burayı da ziyaret edeceğiz abi. Bunun da zamanı gelecek. Merak etmeyin, merak etmeyin. Hepsini gezeceğiz, hepsini göreceğiz beraber, hep beraber. Hepsini... Oo, bir dakika, burada ne var? Evet, şimdi ona bir needle yapacağız.
Şimdi abi needle neyle yapılıyormuş? Tools. Resources. Needles'ı şey yaptık, okey. Sonra başka bizim ne yapmamız gerekiyordu ya? Evet, needles isteniyor. İki tane needles yapacağız. O yüzden şöyle biraz daha eritelim o zaman. 42 tane var ama bence yetersiz olacak o. Evet, şimdi burada niye iki tane mi iki tane yapamıyoruz, ben onu anlamıyorum. Abi mesela buralar niye var? Anladın mı? Dur bakayım. Mesela Evet, bunları ayıramıyoruz galiba. Ya da burada mı ayırmamız gerekiyor? Yok abi, ayıramıyoruz. Evet. Evet abi. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Danke. Bir tane daha yapacağız bundan. Ya bir tane daha yaptık, evet. Şimdi iki tane daha yapacağız. Onları ama sivrilteceğiz abi. Evet, şimdi bu 1. Bu 2. Bu da 3. Nice abi. Biraz daha devam. Devam devam devam. Bu arada biz fazla yaptık tabii ya. Bir tanesinden 3 tane çıkıyordu tabii. Ben onu tamamen unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, kusura bakmayın. <laughs> Neyse ki evet. Şurada bayağı bir uğraşacağız zaten şeyle. Hani evet. Hemen buna giriyoruz. Keşke bunları biraz çoklu yapabilsek ama bilmiyorum. Belki ileriki zamanda burayı geliştirince falan olacaktır. Buradan 4 tane yapmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz 2 tane yapacağız. Bir tane daha olsun. Hem köylüye hem de şeye yapıyoruz yani. Şu an. Evet, 2 buraya. 2 buraya. 2 tane needles. Abi benim hatchet yok. Benim hatchet yok abi. Pomplayıp. Hatchet bu kadar kolay mı yani kırılması abi?
Bununla mı yapılıyordu hatchet? Değil mi öyle? Abi bize axe lazım abi. Hatchet lazım değil ki. Bize axe lazım. Tabii ki. Tabii ki. Evet, şunu bir bakalım. Gel bakalım buraya. Şuradan kendimize de dayanıklı bir balta yapalım. Şuradan şunu da bir evet abi yeterli bu da artık yani. Şimdi I'ya girdiğimiz zaman abi gördüğünüz gibi buradan bir key diyoruz, tamam mı? Sonra bunu buraya koyuyoruz. Kendimize de bir tane axe yapmış oluyoruz. Abi. Okey. Tamam, evet. Artık sıkıntı yok. Gece gece gidelim. 31 enerjimiz var daha zaten. Sıkıntı yok. Sıkıntısız gidelim, sıkıntısız gelelim. Önceki bölüm biraz, biraz uzun oldu. Onu bölümde hallederiz ya. Evet, bayağı yorulduk bu arada. 20 enerjimiz kaldı. İnşallah bir şey olmaz. 19 kaldı. Hadi bakalım. Yetiştik yetiştik. Bekle, geldik geldik. Dur dur fare kardeş dur, geldik. Merhaba. Evet. Rüya görüyor olmalıyım. Beğendiğine sevindim. Evet. Coinleri bana geri ver. Ha, şimdi anlaştığımız gibi. Tamam abi. Anlaştığımız gibi senden adam olur. Oo, bir dakika. Da istersem geri vermeyebiliyorum galiba. Yanlış anlamadıysam. Çünkü do the right thing diyor. Yani büyük ihtimal bize seçme şansı veriyor büyük ihtimal burada yani. Ama biz tabii ki 14 tane şimdi. Evet, merhaba. Buraya. Çok ciddi olmayı. Niye benimle konuştun diyor. Feldspar. Değişik bir adam yazıyor. Uzaklardan şuradan arkasındaki bir yerden geldi diyor. Evet, çok soğuk diyor. Hep diyor ve şeylerimiz diyor hep buz tuttu diyor. Neydi onun adı? Pencerelerimiz. Oo. Bir asabileceğim bir şey istiyor diyor ve diyor hep ışık yaysın ve diyor parlasın diyor, aynı zamanda ısı yaysın diyor hep diyor yani.
Öyle bir şeyin olduğunu biliyorum diyor. Sana böyle bir fırsat veriyorum diyor. İster yap ister yapma gibi bir şey diyor yani. Ama diyor yaparsan bu bir şans diyor. Eğer ki yaparsan da çok iyi bir şekilde ödüllendireceğim diyor. Evet senin diyor, senin altınlarını geri getirdik Willow kardeş. Teşekkürler, teşekkürler. Merhaba, sen de gel, senin de bir itemini vereyim gel. Dur nereye? Dur lan. Bak bu senin needles, tamam artık örgünü boş boş vakitlerde öğrensin. Aferin. Evet bize ne verdi bu arada bu? Aha pen verdi. Yes. Evet abi pen ilanı var mı burada? Bakıyoruz. Aa dur arkada biraz da. 12 bu arada. Bayağı kötüyüz şu an. Axe var. Iron Axe alırız. Evet Iron Pickaxe alırız. Bayağı güzel para getiriyor bunlar. Şimdi bakalım gel. İnşallah 12 veya 11 kalır şimdi alabilir. 11 inşallah yeter eve gidene kadar. Umuyoruz ki. Evet 8, 7, 6, 5. Acaba bayılıp kalma gibi. Evet yetti vallahi. Vallahi yetti. Evet bayağı yorgun bir şekilde evimize geldik. Bir yatalım bakalım. Yarın bayağı işimiz var. Bayağı işimiz var yani evet. Bugün de bayağı iyi. Bayağı iyi. Başarımlar aldık ama level atlamadık. Tamam abi dur konuşacağım. Aa, ya da dur şimdi konuşayım mesela belki bana verecek bir örneği var. Evet ya şu an konuşmaları çevirmeyeceğim çünkü şey diyor yani o bizim adam bize bir sipariş verdi ya, o garip sipariş hakkında konuş dedi Daristan'la. Yani diyor Daristan da bize diyor ki eski diyor bu Alien Magic, Alien büyüsüne ihtiyacım var diyor. Vallahi diyor artık kimsenin ihtiyacı yok diyor. Wax Candle'a diyor. Chandelier yani bu mum aslında. Hani böyle filmlerde, ortaçağ filmlerinde görürsünüz, ondan istemiş adam yani. Evet.
Find the tools. Merhaba. <laughs> Evet, bayağı bunlar falan yani bilmiyorum. Mum falan filan Inter Milan yani. Evet, şimdi bizim abi pen öğrendik. Pen yapmayı öğrendik abi artık. Bir tane pen, pickaxe, axe ve pen. Pickaxe, axe ve pen arkadaşlar. Yani buradan pickaxe, axe ve de burada pen. Tamam, bunların üçü. Abi şunlardan bir tane. Dankeschön. Evet. Evet, tamamdır. Kolaydı. Şimdi bir tane de bundan iki tane lazım. Evet. Bundan bir tane daha lazım. Çünkü birisini sivrilteceğiz. Ay ay ay. Tabii eski alışkanlıklar zor oluyor geçmesi. Eski alışkanlık dediğim de şurada oyunu yani <laughs> ne kadardır oynuyoruz. Evet, şimdi gel bakalım. Seni bir sivriltelim. Hemen paralı paralı yapalım. Sonra gel bakalım. Senden bir tane. Senden iki tane sivil çekmişiz. Sıkıntı yok. Hay hay. Hemen yaparız. Hemen yaparız. Sıkıntı yok. Hemen seni de sivriltiyoruz. Bir demirci kolay yetişmiyor arkadaşlar. Evet şimdi. 1, 2, 3. Evet. Hoppa. Burada bir yanlışlık var. Hadi bakalım. Ama şunu bir yapalım. Evet. Yanlış parçayı mı yaptık biz? Yanlış parça yaptık. Ama sıkıntı yok. Evet. Bu buraya, bu buraya. Tık. X'imizi yaptık. Aa, buradan direkt yapabiliyoruz. Ohohoho. Okey, bunu öğrendiğim iyi oldu. Hiç böyle şeyle uğraşmıyoruz yani. Hiç sıkıntı yok. Bundan yapacaktık arkadaşlar. Ben unuttum tabii onu. Tak. Hop, bunu da vurduk, tamam. Şimdi gidiyoruz bunu sivri. Hatta bir tane daha değil mi? Bir tane daha lazım bundan. Evet. Hemen. Tak.
Yani bunları tık tık yaptıktan sonra gidip bunları sivriltiyoruz abi. Evet, sivrilttikten sonra da abi bir tane daha sivriltiyoruz <laughs> abi. Bitmiyor arkadaş, bitmiyor adamların istekleri. Bakalım daha şimdiden böyleysek belki ileride seçicilik falan yapma şeyimiz gelebilir. Direkt pickaxe'imizi yapmadığımız için buradan tık. Hemen direkt pickaxe'imizde, yani kazmamızda yapıyoruz. Bir siparişimiz daha hazırlandı. Evet. Penimiz de var. Çok iyi. Şimdi çıkalım. Siparişlerimizi götürelim abi. Bence mantıklı olan siparişlerimizi götürmek zaten. Şunları hemen attık. Evet. Ettiğimiz her bir hareket arkadaşlar. Aa, evet, neden böyle yaptım bilmiyorum. Map'te ettiğimiz her bir hareket bir enerjimizi alıyor bu arada. Evet, ben geldim. Dursana be. Merhaba. Pen sen istiyormuş galiba. Evet. Merhaba, dur. Alo. Tamam abi. Hı. Iron Axe istiyormuşsun. Evet. Gel abi. Evet abi. Merhaba merhaba. Başka kim var? Hop sen değil. Hop sen değil. Aa, dur bir. Heh, pickaxe istiyormuşsun. Sen de gel bakalım. Evet, çok iyi işçilik yaptın dedi. Bunun için de ekstra veriyorum sana dedi. O olta istiyor. Şimdi şurada bir ödülümüz var. Bu hammer'ı alırım. Bu hammer'ı aldık. Tamam mı? Evet abi. Bir hammer görevini aldık. Şurada burada yok mu ya bir demirci, hemen şurada döveyim. <laughs> Yani bilmiyorum. Olsa bile evet. Evet arkadaşlar. Bu bölümde tam tamına 20 dakika oldu. Biraz geçiyoruz 20 dakikayı. Diğerki bölümde kaldığımız yerden bu hammer'ı dövme işimizden devam edeceğiz. Yani bir tane balyoz yapacağız. Sonraki bölümde görüşmek üzere.